yüz yedi. Aslan Çukuru. Force hapishanesinin en amansız ve en tehlikeli mahkumlarının bulunduğu bölümlerden birinin adı Saint Bernard Avlusu'dur. Muhtemelen oradaki mahkumlar sıklıkla parmaklıkları, bazen de gardiyanları ısıran dişlere sahip olduklarından tutuklular bu avluya kendi aralarında Aslan Çukuru adını takmışlardı. Hapishane içinde hapishane olan bu avlunun duvarları diğer bölmelerinkilerinin iki katı kalınlıktaydı. Bir kapı görevlisi her gün kalın parmaklıkları özenle incelerdi ve bedenleri Herakles'i andıran, soğuk ve delici bakışlar yönelten gardiyanların, buradaki mahkumlara dehşet salarak ve zekalarını kullanarak hakimiyet kurmak için özel olarak seçildikleri anlaşılıyordu. Bu bölümün avlusu devasa duvarlarla çevriliydi ve güneş istediği zaman ışınlarını bu ahlaki ve fiziki rezaletler uçurumuna bu duvarların üzerinden yanlamasına gönderirdi. İşte adaletin bilediği satırın altında iki büklüm olmuş, solgun, endişeli, yabani adamların güneşin doğuşuyla birlikte birer gölge gibi dolaştıkları aslan çukuru burasıydı. Mahkumların ısıyı daha çok emen ve tutan duvarların dibinde diz çökmüş gruplar halinde toplandıkları görülürdü. Kimi zaman ikişer kişilik gruplar halinde sohbet eder, kimi zaman da tek başlarına oturup gözlerini bu kasvetli mekanın sakinlerinden birini çağırmak ya da toplumun bağırsaklarından fırlatılmış yeni bir dışkıyı bu bataklığa kusmak için açılan kapıdan ayırmazlardı. Saint Bernard avlusunun özel bir görüş odası vardı. Uzun dikdörtgen şeklindeki bu oda, ziyaretçinin mahkumun elini sıkmasını ya da ona bir şeyler vermesini engelleyecek biçimde birbirlerine üç ayak mesafede paralel yerleştirilmiş iki parmaklıkla ayrılan iki bölmeden oluşuyordu. Bu kasvetli, nemli görüş odası, özellikle bu parmaklıkların arasından yayılan ve demirleri paslandıran ürkütücü sırlar dikkate alındığında iğrenç görünüyordu. Bununla birlikte bu görüş odası ne kadar tiksinti verici olsa da, günleri sayılı olan bu adamlar için kendilerine umut verici ve keyifli bir toplumun havasını getirdiği için bir cennetti. Aslan Çukuru'ndan Saint Jacques kapısındaki giyotine, küreye ya da hücre hapsine gitmek dışında çıkanlara nadir rastlanırdı. Tasvir ettiğimiz ve soğuk bir nem yayan bu avluda, Aslan Çukuru'nun sakinleri tarafından merakla gözlemlenen genç bir adam, elleri pantolonunun cebinde geziniyordu. Paramparça olmasalar, kesimlerine bakan biri bu gencin temiz bir çevreden geldiğini anlardı. Giysilerinin bazı bölümleri yıpranmamıştı. İnce ve ipekli kumaş, el değmemiş noktalarda, elbisesini yeni gibi göstermeye çalışan mahkumun okşayıcı eli altında eski parlaklığına kolayca kavuşuyordu.
Aynı özeni hapishaneye girdiğinden beri rengi bariz değişmiş patiska gömleğinin önünü kapamak için de gösteriyor ve cilalı zeminleri taçlı bir armanın üzerinde isminin baş harflerinin bulunduğu mendiliyle siliyordu. Aslan Çukuru'nun bazı sakinleri mahkumun kılık kıyafetine gösterdiği bu özeni büyük bir ilgiyle izliyordu. "İşte giysilerine özen gösteren bir prens," diyordu hırsızlardan biri. "Yakışıklı bir adam," diyordu bir diğeri. "Ve bir tarağı kremi olsaydı o beyaz eldivenli beyefendilerin hepsini gölgede bırakırdı. Elbisesi yepyeni olmalı ve çizmeleri pek zarif parlıyor. Aramızda böyle şık mahkumların olması bizi gururlandırıyor. O haydut jandarmalar çok alçaklar, kıskanç herifler. Böyle bir giysi yırtılır mı?" "Ünlü biri gibi görünüyor," dedi bir diğeri. "Hali vakti yerinde, nasıl davranılması gerektiğini biliyor. Çok genç yaşta oradan buraya düşmüş. Vah vah, gösterişe bak." Ve bu iğrenç hayranlığın hedefindeki kişi söylenenleri tam olarak duymasa da övgü ya da övgü esintileri olduğunu hissettiği bu sözlerin keyfini çıkarıyordu. Kılık kıyafetine çeki düzen verdikten sonra gişesine bir gardiyanın yaslandığı kantine doğru yaklaştı. "Hadi mösyö, bana yirmi frank borç verin. Bu parayı kısa süre içinde geri alacaksınız. Benden çekinmenize gerek yok. Sizin cebinizdeki metelikler halt etmiş. Ailemin milyonları var. Hadi hatırlılar koğuşuna girmem ve bir röp döşambır satın almam için bana yirmi frank vermenizi rica ediyorum. Sürekli elbiseyle ve çizmeyle dolaşmak canımı çok sıkıyor. Mösyö, üzerimdeki bir cavalcanti prensine yakışmayan bir giysi." Sırtını dönüp omuz silken gardiyan herkesi keyiflendirecek bu sözlere hiç gülmedi. Çünkü bu sözleri çok duymuş ya da daha doğrusu hep aynı şeyleri işitmişti. "Bakın," dedi Andrea, "siz kaba bir adamsınız, sizi görevinizden aldıracağım." Bu sözler üzerine geri dönen gardiyan bu kez bir kahkaha attı. Bunun üzerine onlara doğru yaklaşan diğer mahkumlar bir çember oluşturdu. "Size bu üç kuruşla bir elbise alabileceğimi ve her an gelmesini beklediğim ünlü konuğumu hakkıyla ağırlamak için bir oda tutabileceğimi söylüyorum," diye ekledi Andrea. "Haklı, haklı!" diye bağırıştı mahkumlar. "Elbette bu adamın tam bir beyefendi olduğu her halinden anlaşılıyor." "Tamam o zaman ona yirmi frank borç verin," dedi diğer geniş omzunu duvara yaslayan gardiyan. "Bir arkadaşınıza borç vermez misiniz?" "Ben bu adamların arkadaşı değilim," dedi genç adam kibirle. "Bana hakaret etmeye hakkınız yok." Hırsızlar boğuk mırıldanmalarla bakıştılar ve Andrea'nın sözlerinden çok gardiyanın tahrikinden kaynaklanan bir fırtına bulutu aristokrat mahkumun üzerinde gürlemeye başladı.
Fırtına patladığında Quesego'yu nasıl yapacağını iyi bilen gardiyan, mahkumların bahtsız ricacıya öfkelerinin yavaş yavaş taşması ve uzun bir nöbet gününde biraz da nefes almak için bekledi. Şimdiden Andrea'ya yaklaşan mahkumlardan biri "Tekme yağmuru, tekme yağmuru!" diyordu. Bu sözler bu beylerin insafına kalmış genç adamın sıradan değil, çivili ayakkabılarla tekmelenmesinden ibaret olan acımasız bir işkence anlamına geliyordu. Bazıları da yılan balığını öneriyorlardı. Bu da cellatların içine kum, çakıl taşı, varsa iri bozuk paralar doldurup yılan balığı şeklinde kıvırdıkları bir mendilin mahkumun omuzlarına ve kafasına boşaltılması anlamına gelen bir eğlence türüydü. "Bu yakışıklı mösyöyü kırbaçlayalım," dedi kimileri. "O onurlu bir mösyö." Ama onlara doğru dönen Andrea'nın haydutlar arasında onlarca anlama gelecek bir şey yapıp gözlerini kırpması, diliyle yanağını şişirmesi ve dudaklarını şapırdatması üzerine herkes sustu. Bu ona Kedrus'un öğrettiği gizli bir işaretti. Mahkumlar onun kendilerinden biri olduğunu anlamışlardı. Birden tüm mendiller ceplere sokuldu. Çivili ayakkabı işkenceci başına geri verildi. Mösyö'nün haklı olduğunu, dilediği gibi soylu tavırlar takınabileceğini ve mahkumların vicdani özgürlüklerinin örneğini sergilemek istediklerini belirten bazı sesler yükseldi. Ayaklanma bastırılmış oldu. Aslan Çukuru sakinlerindeki bu ani değişimin bir anlık büyülenmeden daha anlamlı bir nedeni olduğunu düşünerek afallayan gardiyan, Andrea'nın ellerini kavrayıp ceplerini araştırdı. Genç adam karşı çıkar gibi görünse de üzerinin aranmasına izin verdi. Aniden gişeden bir ses yankılandı. Bir müfettiş, "Benedetto!" diye bağırıyordu. Gardiyan avını bıraktı. "Beni mi çağırıyorlar?" dedi Andrea. "Görüş odasına!" diye seslenildi. Gördüğünüz gibi ziyaretime geldiler. Ah sevgili mösyö, bir kavalkantiye sıradan biri gibi davranmak ne demekmiş göreceksiniz. Ve avluda siyah bir gölge gibi süzülen Andrea, mahkum arkadaşlarını ve gardiyanı hayretler içinde bırakarak yarı açık gişeden geçti. Gerçekten de onu görüş odasına çağırıyorlardı ve aslında bu işe Andrea'dan daha çok şaşırmak gerekirdi çünkü kurnaz genç adam Fors'a girdiğinden beri sıradan bir mahkum gibi kendisini serbest bırakmaları için kimseye bir mektup yazmamış, bilgece sessizliğini korumuştu. Kuşkusuz güçlü biri tarafından korunuyorum, dedi içinden. Her şey bunu kanıtlıyor. Aniden o servete sahip olmam, önüme çıkan tüm engelleri kolaylıkla aşmam, beklenmedik bir aileye, ünlü bir isme kavuşmam, üzerime yağan altınlar, tutkularım doğrultusunda vaat edilen birliktelikler. Kaderimin bahtsız bir unutuşu, koruyucumun bir anlık yokluğu beni mahvetti. Evet ama tamamen, sonsuza kadar mahvolmadım. Bir anlığına geri çekilen el, yeniden bana doğru uzanmalı ve uçuruma yuvarlanmak üzere olduğumu hissettiğim anda beni yeniden kavramalı. Neden tedbirsizce davranıp koruyucumun bana elini uzatmasına engel olayım ki?
Beni buradan kurtarmak için yapabileceği iki şey var. Büyük paralar ödeyerek gizemli bir şekilde kaçmamı sağlamak ve beraat kararı çıkması için yargıçları zorlamak. Tamamen terk edilmişim gibi konuşmak ve davranmak için acele etmeyelim. O zaman... Andrea kurnazca denebilecek bir plan yapmıştı. Sefil herif saldırıda yürekli, savunmada sertti. Hapishanelerin genel sefaletine, her çeşit yoksunluğa katlanmıştı. Yine de doğal yaşam tarzı ve alışkanlıklar yavaş yavaş ağır basmaya başlamıştı. Andrea çıplak, kirli dolaşmaktan, açlık çekmekten bunalıyor, bir saniye ona bir yıl gibi geliyordu. İşte müfettiş onu böyle sıkıntılı bir anda görüş odasına çağırmıştı. Andrea yüreğinin sevinçle çarptığını hissetti. Sorgu hakiminin gelmesi için çok erken ve hapishane müdürünün ya da doktorun çağrılması için çok geçti. O halde kendisini çağırtan kişi beklenmedik bir ziyaretçiydi. Andrea, getirildiği görüş odasının parmaklığının arkasına büyük bir merakla, büyümüş gözlerle baktığında Monsieur Bertuccio'nun karamsar ve kavrayışlı yüz ifadesini fark etti. Bertuccio da parmaklıklara, sürgülü kapılara ve görüşme için hazırlanmış kafes şeklindeki parmaklıkların ardında kımıldayan gölgeye kederli bir şaşkınlıkla bakıyordu. "Ah!" dedi Andrea yüreği yerinden fırlayacakmış gibi. "İyi günler Benedetto," dedi Bertuccio derinden gelen dokunaklı bir tonda. "Siz, siz," dedi etrafına korkuyla bakınan genç adam. "Bahtsız çocuk, demek beni tanımıyorsun," dedi Bertuccio. "Susun, susun," dedi duvarların duyma hassasiyetlerinin güçlü olduğunu bilen Andrea. "Tanrım, Tanrım, bu kadar yüksek sesle konuşmayın. Benimle baş başa sohbet etmek istersin, öyle değil mi?" dedi Bertuccio. "Ah, evet." "Pekala." Ve cebini karıştıran Bertuccio, camlı parmaklığın ardında gardiyana bir işaret yaparak yanına çağırdı. "Okuyun," dedi. "O da ne?" dedi Andrea. "Senin bir odaya götürülmen ve benimle konuşabilmen için gereken talimat." "Ah," dedi sevinçle yerinden sıçrayan Andrea. Ve hemen kendini toparlayarak, "İşte meçhul bir koruyucu daha," dedi. "Beni unutmuyorlar. Bir odada konuşulacağına göre ortada açığa çıkacak bir sır var. Evet, öyle sanıyorum. Bertuccio koruyucum tarafından gönderildi." Üstüyle derhal görüşen gardiyan parmaklıklı iki kapıyı açtı ve artık kendisini sevinçli hissetmeyen Andrea'yı birinci katta avluya bakan bir odaya götürdü. Oda tüm hapishanelerde olduğu gibi kireçle beyaza boyanmıştı. Bir sobanın, bir yatağın, bir sandalyenin, bir masanın gösterişli mobilyalarını oluşturduğu odanın mahkuma ışıltılı görünen neşeli bir hali vardı. Bertuccio sandalyeye oturdu. Andrea kendini yatağın üzerine bıraktı. Gardiyan dışarı çıktı. "Söyle bakalım," dedi Kahya. "Bana ne anlatacaksın?"
Ya siz? Diye sordu Andrea. Ama önce sen konuş. Ah, hayır, beni çağırttığınıza göre sizden öğreneceğim çok şey var. Peki, kabul. Alçaklıklarına devam ettin. Hırsızlık yaptın, cinayet işledin. Çok güzel. Beni özel bir odaya bunları söylemek için mi çağırdınız? Keşke hiç zahmet etmeseydiniz. Tüm bunları biliyorum ama hiç bilmediğim şeyler de var. Lütfen o konulardan söz edelim. Ah, şuraya bakın, Monsieur Benedetto, ne kadar da hızlı gidiyorsunuz. Öyle değil mi? Hem de tam hedefe doğru. İşe yaramaz sözleri bir kenara bırakalım. Sizi kim gönderdi? Hiç kimse. Hapishanede olduğumu nereden biliyorsunuz? Seni uzun süre önce Şanzelize'de atını zarafetle sürerken modaya uygun küstahlığınla tanımıştım. Şanzeliz? Ah, işte kelime bulma oyununda olduğu gibi hedefe yaklaşıyoruz. Şanzeliz. Biraz babamdan konuşmak ister misiniz? Peki ya ben kimim? Değerli Monsieur, siz benim manevi babamsınız. Ama dört beş ay içinde yiyip bitirdiğim birkaç yüz bin frangı benim hesabıma yatıran kişi bence siz değilsiniz. Bana İtalyan ve soylu bir babayı siz bulmadınız. Beni sosyeteye siz sokmadınız ve hala aklımdan çıkmayan ve Paris'in en seçkin insanlarının katıldığı oteldeki o akşam yemeğine beni siz davet etmediniz. O yemeğe katılanlar arasında dostluğumu geliştirmemekle hata ettiğim ve şu an işime çok yarayacak bir kraliyet savcısı da vardı. Nihayet sırrımın açığa çıkmasıyla yaşadığım o felaket sırasında bana bir iki milyonla kefil olan da siz değilsiniz. Hadi konuşun saygıdeğer Korsikalı. Sana ne söylememi istiyorsun? Sana yardım edeceğim demenizi. Saygıdeğer üvey babam, az önce Şanzeliz'den söz ediyordunuz. Bunda ne var ki? Şanzeliz'de zengin, çok zengin bir mösyö oturuyor. Evine girip hırsızlık yaptığın, ardından evinin önünde cinayet işlediğin kişi mi? Sanırım öyle. Sayın Monte Cristo Kontu mu? Monsieur Racine'in söylediği gibi, bunu siz söylediniz. Monsieur Pixercourt'un oyunlarındaki gibi kollarına atılmam, babacığım, babacığım diye bağırırken onu bağrıma basmam gerekiyor. Şaka yapmayalım, diye yanıtladı Bertuccio ciddi bir ifadeyle. Böyle bir ismi sizin yaptığınız gibi ağzına almaya kimse cüret edemez. Bak sen, dedi Bertuccio'nun bu heybetli tavrı karşısında biraz şaşıran Andrea. Nedenmiş o? Çünkü bu ismi taşıyan kişi Tanrı tarafından sizin gibi bir sefilin babası olmayacak kadar gözetleniyor. Ah, ne anlamlı sözler. Dikkatli olmazsanız ciddi sonuçlar doğuracak sözler. Tehdit öyle mi? Tehditleri umursamam. Size söyleyeceğim. Karşınızda sizin türünüzden pigmeler olduğunu mu sanıyorsunuz? Dedi Bertuccio. Andrea'nın tüm bedeninin ürpermesine yol açacak kadar sakin bir tonda ve kendinden emin bir bakışla.
Karşınızda sizin alçak kürek mahkumu arkadaşlarınız ya da saf enayiler olduğunu mu sanıyorsunuz? Benedetto, korkunç bir elin himayesindesiniz. Bu el sizin için açılmak istiyor. Bundan yararlanın. Bir an için elinden bıraktığı o yıldırımı özgürce devinmesini engellediğinizde tekrar eline alacağını unutmayın. Babamın, babamın kim olduğunu öğrenmek istiyorum, dedi inatçı adam. Gerekirse bu uğurda öleceğim ama o ismi öğreneceğim. Skandallar umurumda mı? Gazeteci Beauchamp'ın dediği gibi mal varlığı, ün, reklamlar umurumda mı? Ama sizler, sosyete insanları milyonlarınıza ve armalarınıza rağmen bir skandal insana her zaman bir şeyler kaybettirir. Evet, babamın adı ne? Buraya sana bunu söylemek için geldim. Öyle mi? Diye haykırdı gözleri sevinçle parlayan Benedetto. O sırada kapı açıldı ve görevli Bertuccio'ya "Bağışlayın monsieur," dedi. "Ama sorgu hakimi mahkumu bekliyor." "Bu son sorgulama," dedi Andrea saygıdeğer kahyaya. "Lanet olası densiz herif." "Yarın yeniden geleceğim," dedi Bertuccio. "Tamam," dedi Andrea. "Sayın jandarmalar, emrinizdeyim. Ah sevgili monsieur, ihtiyacım olduğunda bana verilmesi için emanet para kalemine on ekü bırakın." "Bırakacağım," diye yanıtladı Bertuccio. Andrea elini uzatsa da Bertuccio cebinden çıkarmadığı eliyle birkaç gümüş parayı şıngırdatmakla yetindi. "İşte söylemek istediğim buydu," dedi Andrea. Zoraki gülümsemesine rağmen Bertuccio'nun garip sükunetinden çok etkilenmişti. "Acaba yanılıyor muyum?" diye sordu kendine, salata sepeti denen boyu enine uzun ve parmaklıklı arabaya binerken. "Bunu anlayacağız." "O halde yarın görüşmek üzere," diye ekledi Bertuccio'ya dönerek. "Yarın görüşmek üzere," diye yanıtladı Kahya.